Arkadaşlar fuarda YouTube sponsorlarımızdan Eyüp Bey ile karşılaştık. Sizi de tekrardan tanıştıralım. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz İsa kardeşim.
YouTube videolarımıza destek olan firmalardan birisi. Kendisi Ankara'da emlak sektöründe isimlerden, ünlü isimlerden birisi. Birazcık anlatalım ne var ne yok, nasıl gidiyor?
E, fuara katıldık. Bugün başladı. Pazar gününe kadar buradayız.
Hı hı.
Birçok tanınmış firmalar var. Ee, inşaat anlamında, asansörcüden tut. Bekliyoruz. Ee, burada gelen giden bayağı bir e, insanlarımız var, merak edenler. Onlara kendi firmamızı, işimizi anlatıyoruz.
Emlak sektörünün kalbi arkadaşlar bu fuarda atacak. Kaçıranlar daha sonra YouTube'dan videolarımızı izleyebilir. Ankara'da yatırım yapmak isteyen e, kiralık, devremük her şey değil mi?
Evet, ticari, otel olsun, bina olsun.
Hobi bahçesi, iş yeri, kiralık kafe gibi alanlarda faaliyet gösteriyorlar.
Evet.
Gayet de başarılı işler yapıyorlar. Çok daha fazlası Instagram'da Eyüp Yolcu Instagram sayfasında. Altıda açıklamaya yazarız aynı zamanda. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldin.
Gezmeye devam.